Merhaba arkadaşlar, Hatice Kübra'nın kanalı mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çayın kahvenin yanında yapacağınız harika bir atiştirmalık tarifimiz var. Sadece iki malzemeden oluşan tarifimiz, hemen yapımına geçelim. Şöyle 160 gram çikolatamız var, sütlü, bitterde kullanabilirsiniz. Bir kase kadar da bademimiz var. Hemen çikolatamızı benmari usulü eritip yapımına geçelim. Çikolatamızı erittik. Hemen bademlerimizi ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Ve şöyle yağlı kağıt serdiğimiz bir alana çikolatalı bademlerimizi dökelim. Ve yağlı kağıdımızı üzerine kapatıp merdane yardımıyla yayalım her tarafına. Bu tarifi fındık, fıstık, ceviz dilediğiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle çok güzel oluyor. Buzdolabına kaldıracağım. Donmasını bekleyelim. Yaklaşık bir 15-20 dakika sonra hazır olacaktır çikolatamız. Dolabına kaldırıp kahvenin, çayın yanında tüketebilirsiniz. Yarım saat buzdolabında tuttuğumuz çikolatamız dondu arkadaşlar. Hemen şöyle parçalara bölüp kaldıracağım. Şöyle gördüğünüz gibi çikolatanın, çayın, kahvenin yanında çikolatanız hazır. Kesinlikle bu şekilde deneyin arkadaşlar derim. Ben bu şekilde yapıp buzdolabına kaldırıyorum. Misafirlerime çayın kahvenin yanında ikram ediyorum. Umarım sizler de yapar ve beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. Abonelik tamamen ücretsizdir. Yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a ısmarladık.